Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Harun kardeşimle sıfırdan bir deniz akvaryumu en basit şekilde nasıl mal edilir onu çekeceğiz size. Uzun zamandır da istiyordunuz. Şimdi Harun burada bize size ayrıntılı şekilde neler yapmanız gerekiyor? Yani gözünüzü korkutacak bir şey var mı? Yok mu? Şu nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bunlardan bahsedecek. Evet Harun merhaba. Öncelikle evet şu küçük akvaryumdan başlayalım istersen en basit bir şekilde.
Merhaba, hoş geldiniz tekrardan.
Ne kadara mal ederiz biz bir deniz akvaryumunu?
Ya şimdi bu nano akvaryum diye geçiyor bu tarz akvaryumlar.
Hı hı.
elliye elli arkadan samplı bir akvaryumumuz.
Hı hı.
E, Bubble Makus'un N Q Q diye bir P S'si var. Askılı P S diye geçer bu. Samp'ın, yani zaten bu akvaryumu yapan camcılar da bu P S'nin sığacağı şekilde arkadan sampını yaparlar.
Evet, bu akvaryum sözünü kestim. Ultra clear mı yoksa normal cam mı?
Normal, normal.
Normal cam. Ha, normal cam da kullanabilirler yani.
Evet, normal. Tabii tabii kullanılabilir.
Evet. O göz zevkine göre.
Bu P S'mizi koyuyoruz.
Hı hı. Ne kadara mal oluyor bu şey?
Ya bu Protein Skimmer şu an, e, iki yedi yüz elli üç buçuk arası bir fiyat var sıfırının.
Aynen.
Ama, e, internetten de ikinci ellerini bulunabilir. Buna bir kafa motoru ekliyoruz. Bunun litrajını uyacak şekilde.
Evet.
E, aydınlatma olaraktan ben Aquanix marka kullandım bunda. Aquarif, yani bunlar yerli ürünler.
Hı hı.
Aquarif aydınlatmalar da var. Onlardan da kullanabilirler.
Evet, markası burada zaten yazıyor.
Aynen.
Evet, bu peki mercan için iyi bir şey mi?
Güzel aydınlatma.
Aydınlatma güzel. Mercanı geliştirir mi?
E şöyle, sert mercan ve zor türler beslemeyeceklerse e, soft ve L P S türleri, bu sallanan kolay türleri rahatlıkla besleyebilirler. Hatta ışığın yüzdesini de düşük düşürebilirler. yüzde altmışlarda, yüzde ellilerde yakabilirler. Fazla bile gelir diyebilirim.
Işın maliyeti nedir peki Harun?
Ya bu işin maliyeti, yani bunlar biraz şey, on bir on iki bin lira civarında ama üç buçuk dört liraya da aydınlatmalar var ve yeter bu akvaryumlar için.
Hmm. Yeterli diyorsun. Aynen. Evet. Peki akvaryumun kendisi şu anda ne kadar olabilir?
Ya şimdi kendisi böyle bir akvaryum.
Yani bu camlarda da biraz fiyatlar arttı tabii.
Tabii. Ya böyle bir akvaryum şu an on bin lira, on iki bin lira boş, yani arkadan samplı.
Mobilyasıyla beraber on bin lira falan tutar.
Mobilyasıyla birlikte on bin ile yirmi bine kadar fiyatı değişebilir ki cam kalitesine, mobilyanın kalitesine bakarak da.
Hmm. Isıtıcı zaten klasik, herhangi bir ısıtıcı olacak.
Yani herhangi bir ısıtıcı tabii. Şey önemli bunlarda, ısıtıcının termostatı çalışıyor olması lazım.
Tabii.
Şimdi takılı kalır, fark etmezler, haşlarlar akvaryumu.
Hem haşlarlar hem de direkt e, ani ısı değişiklikleri beyaz beneğe davetiye, değil mi?
Hı? Aynen, aynen.
Sonuç olarak bunlar biraz o konuda hassaslar. Ondan başka kayalar alırız.
Kayamız var.
Kayaları ne kadara mal ediyoruz?
Kayalarda kilosu üç yüz yetmiş beş ile altı yüz lira arası.
Evet arkadaşlar, şimdi burada çeşit çeşit kayalar var. Harun size kayalardan bahsedecek. Nereden en basit başlayalım, en pahalı kayaya doğru gidelim Harun istersen.
Aynen. Şimdi, e, karipsi kayalar. Şimdi yerli kayalar var ama ben onları pek önermiyorum, yerli kayaları.
Hı hı.
Karipsi kayalar var. İthal kayadır. Bunların kilosu üç yüz doksana falan geliyor.
Hı hı.
Yerli kaya dediğimde bak şöyle göstereyim. Bu tarz kayalar. Bunlar da şu an, e, iki yüz iki yüz elli liraya satıyorlar bu tarz kayaları.
Akdeniz falezlerine benzettim.
Aynen, aynen. Zaten bizim denizden çıkartıyorlar bunları.
Aynen. Ama görüntü olarak pek istenilen şeyi vermiyor gibi sanki.
Hem ağır, hem ağır hem de bakteri tutma olayında biraz zayıf bu kayamız.
Ha, bunlar önemli evet arkadaşlar. Ondan başka yukarıdakileri...
Harici Aquaforest markanın kendi yapmış olduğu kaya var. Güzel tasarım çıkıyor. Bunlar set halinde çıkıyor zaten.
Evet, bundan çeşit çoktu, sattın herhalde.
Burada biz tabi tabi sattık.
Bayağı vardı çünkü.
Yenilerde geldi, açamadık buraya.
Hı hı.
Ve en Tapı burada Fiji kayasıdır.
Oo, bu zaten direkt mercan gibi.
Bunlar mercan fosili.
Mercan fosili bunlar.
Bundan da şu an zaten ithalatı pek olmuyor ama piyasa değeri bin ile bin beş yüz lira arası.
Hı hı.
Ee, en internette araştırıp en uygunu bulup hobiciden alabilir.
Bu Harun eski mercanları atıyorum işte o mavi mercanlar, e, kırmızı mercanlar falan vardı hatırlıyor musun?
Hı hı.
Onları kullanabiliyor muyuz?
Onlar boyanmışlar. Onlar e, boyanmış kaya.
Yok boyanmış değil, doğal getirtiyorlardı ya hatırlarsan doksanlarda falan. Mavi mercan var, pH'ı falan şey yapıyor.
Onları onu
Bunun gibi mesela.
onları hiç bilmiyorum ya.
Ha,
Ben boyanmışları biliyorum. Onlar da suya salınım yapabiliyor.
anladım.
Ee, risk olabiliyor.
Doğru. Şeye ne diyorsun peki bu? Mesela e, mesela şu kaya mesela arkadaşlar yani bunun son şey dedik, en güzeli dedik. Ondan bir tanesini alıp bir bakalım hatta.
Renk olarak da güzel. Aquaforest'un kayaları onlar da. Ya bunlar da her tarz çıkıyor.
Evet.
Buradan katman katman tasarım da yapabilirsiniz. Şöyle mağara da yapabilirsiniz.
Hmm, mesela.
Bunu da göstereyim. Mesela bu böyle ekleyerekten tasarım yapılabilir.
Evet mesela o çok güzel olmuş. Aynen. Işıkta da tabii daha estetik gözüküyor, daha güzel gözüküyor.
Tabii tabii.
Bunun kilosu ne kadar Harun?
Bunların da kilosu dört yüz lira civarı.
Bir fark yokmuş arada. Çok aynen ben de olsam bunu kullanırım açıkçası.
Yani.
Evet bir de şey diyeceğim sana, yapay yapanlar var. Yani bu mesela Tanked'da belgesellerde izliyoruz.
Hı hı.
Ee, salınım yapmayan plastik reçineyle yapılmış şeyler.
Hı hı.
Onlara ne düşünüyorsun, ne diyorsun?
Ya onlarda şöyle akıntının çok güzel olması lazım. Çünkü bakteri tutmadığı için tortu oluyor suya sürekli.
Ha, evet.
Akıntı o tortuyu yok etmesi gerekiyor ve sampta da bakteri küpleri var. O küplerden sampta tutmanız gerekiyor çünkü e, bakteri tutmadığı için yapay kayalar bakteriyi sampta tutmak gerekiyor.
Hmm. Evet, gayet iyi. Biz kuma geçelim istersen. Kum ne durumda?
Tamam.
Arkadaşlar şimdi Harun bize kumlardan bahsedecek. İki adet kumumuz var değil mi Harun?
Evet, şimdi iki tür kumumuz var. Ee, bir de kalsiyum karbonatlı kum var. Ben onları pek önermiyorum.
Hı.
Argonit kumumuz var ve Aquaforest'un kendi ürettiği bir kumumuz var.
Hı hı.
Bu argonit kumu bir sudan geçirip eklediğimizde kullanabiliriz. Tabi diatom bekliyoruz bunları da.
Hı hı.
Ama Aquaforest'un bu kumunda tuzlu suyu hazırlayıp paketi açtıktan sonra paketin içine ekliyoruz. İçinde bakteri kültürleri var. Döküyoruz. yirmi dört saat için bekliyoruz içinde. Akvaryuma eklediğimizde direkt canlı kum olarak kullanabiliyoruz.
Anladım.
Ama bunda da bir, bir ay diatomunu beklememiz gerekiyor.
Evet, fiyat olarak nasıl Harun? İkisi arasındaki fark ne?
Fiyat, fiyat olarak argonit kumların kilosu iki yüz T L civarı piyasada ve bizde de.
Evet.
Ee, Aquaforest'un kendi bakterili kumu da bin ile bin iki yüz lira arası. Yani bunlar yedi buçuk kilo olması lazım.
Anladım. Bu kaç kilo? Yani yedi buçuk kilosu bin iki yüz lira.
Evet.
Bununsa kilosu sadece iki yüz lira.
Bunun da kilosu iki yüz lira. Çünkü argonit bu.
Ha, bu, bu biraz daha masraflı, evet.
Aynen. Bunlar da işte Fiji kayasıyla hemen hemen.
He, anladım. Bu biraz daha doğallığa yakın.
Tabii doğal. Doğal. Mercan iskeleti zaten.
Ama beyaz da biraz daha güzel gösterir herhalde, değil mi?
Ya şöyle zaten akvaryumda diatom oluştuğunda Yine bir bej rengini alıyor.
Hı hı.
Yani ne kadar beyaz olsa da
Anladım. Buradaki kum mesela, evet. Aa, tabii.
bir hafiften matlaşacak kum. Ne kadar beyaz olsa da yosun oluşuyor üstünde.
Farklı renk kum falan kullananlar var mı deniz akvaryumunda?
Var var, çok çeşidi var ama yani biz kendi, ya bize bunlar geliyor ve bunları öneriyoruz biz.
Bize gelenler bunlar mı diyorsun? Anladım. Evet, maşallah diyelim. Evet, kumu da ekledik Harun. Ne yapacağız? Bundan sonraki aşama ne?
E, tuzumuzu alacağız.
Tuzu alacağız.
E, tuzda da marka olarak da işte biz Aquaforce satıyoruz.
Aynen.
Ankara bayisiyiz. Ekstradan krist-, yerli olaraktan da Kristal Pro'yu da önerebilirim ben.
Bu tuzu nasıl ekliyoruz? Peki ne yapıyoruz? Bilmeyenler için söylüyorum, soruyorum.
Şimdi şöyle, e, yüz litre suya üç kilo üç yüz gram.
Direkt bo- bodoslama mı atıyoruz yoksa bunu yüz kovada eritip karıştırıyoruz?
Ya kovada eritebiliriz, yirmi yirmi eritebiliriz. Yani normalde bir litreye otuz üç gram, otuz sekiz gram tuzun kalitesine ve yoğunluğuna göre değişiyor bu. Zaten kovada da belirtiyor orada.
Evet. Akvaryumu dolduruyoruz bu şekilde.
Tabii eritiyoruz tuzlu suyla.
Tuzlu suyla. Aynen.
Işığımızı düzenli yine sekiz saat on iki saat günde yakıyoruz.
on iki saat.
Sistemimiz çalışacak. Yani normal balık varmış gibi aydınlatmamız, P S'miz, her şeyimiz çalışacak.
Bu aydınlatma balıklar için ne kadar gerekli? Yani şey için mi gerekli?
Mercan için gerekli.
Mercan için gerekli mi? Balık için çok gerekli değil.
Balık için çok gerekli değil.
Anladım. on iki saat mesela normal bir bitkili akvaryumda e, gün ışığını altı yedi saat yaparken bunu on iki saat çalıştırıyoruz.
sekiz ile on iki saat.
Elektrik faturası <laughs> nasıl geliyor? İyi geliyor mu?
O yani biraz geliyor. Evet. E şöyle.
Biraz gelir ama sonuçta bu artık en maliyetli şey arkadaşlar.
Hı hı.
Yani biraz lükse giriyor. Deniz akvaryumu bu işin level sonu değil mi sonuçta?
Aynen, aynen. Zaten aydınlatmalar şey led olduğu için az yakıyorlar.
Aynen, bu yüzden. Hı, anladım. Peki bir şey soracağım. Mesela atıyorum ben mercan yapmak istemiyorum. Sadece balık beslemek istiyorum.
Hı hı.
Balık ve anemon beslemek istiyorum. Kayalar olsun diyorum. Anemon olsun istiyorum. O zaman ışığı nasıl bir ışık alabilirim? Yani sırf görüntü için.
Ya şöyle anemon dediğin an ona da ışık gerek. Mercan çünkü o da sonuçta.
Ona da ışık bir şekilde gerekiyor ama yani aynı şekilde bir sistem mi gerekiyor yoksa başka biraz daha basit bir ışık anemonu götürebilir mi?
Ya basit ışık götürür ama o basit ışık da işte suda yosun yapar.
Hmm.
İnanılmaz fosfatı besler.
Burada da yosunu halledebilecek canlılar sınırlı herhalde.
Evet, evet.
Yani yosun yiyen ne var? Deniz kestanesi var.
Ya kestane var.
Ama yavaş yiyor tabii.
Tabii. Gobi türleri var. Tavşan türleri var ama yok.
Vatoz atamıyoruz yani <laughs> içine adi vatoz atamıyoruz.
Evet, öyle olmuyor ama yine ışığın iyi olması lazım. Yani deniz akvaryumunda ekipmandan kaçmayacak.
Anladım. Ekipmandan kaçmayacaksın ki görseli güzel olsun.
Aynen. Güzel olsun.
Evet. Peki Harun, test olayları falan diyorsun vardı. Onlar ne iş?
Ya şimdi şöyle, nano akvaryumlarda su çok çabuk değişebiliyor değerleri.
Hı hı.
Bunu iki türlü halledebiliyoruz. Ya düzenli su değişimi yapıp o tuzdaki mineralleri suya ekleyebiliriz.
Hı hı.
Ya da test yapılıp suya kalsiyum, magnezyum neyimiz eksikse onu girebiliriz.
Hı hı.
Ama soğuk türler, kolay türler besleyeceğimiz için bu kolay türlerle fazla aman aman bir tüketim yapmazlar. Sadece su değişimiyle ilerleyebiliriz.
Yani mesela palyaço, e, dobi, işte gobi, hmm, doti pardon, <laughs> gobi diyorum. İşte gobiler de var tabii. Dotiler, mesela atıyorum mandarin ya da ne bileyim işte damsel falan koyduğumuzda yani bunların öyle hemen zırt diye ölme gibi bir şeyleri olmaz. Yani test yapmamıza çok şeye gerek yok diyorsun ha?
Ya, e, tabii ya şimdi şöyle, genelde deniz akvaryum hobicileri biraz e, acele davranıyor. Daha yirmi günlükken hemen akvaryuma balık koyuyorlar. O da daha işte kum kusuyor, kaya kusuyor.
Evet, en büyük sıkıntı.
Bu tam diatom olmadan balık eklenmez. Diatom eklendik olduktan sonra kademe kademe, onun da kademe kademe.
Sistem oturacak ve sabır çok önemli.
Tabii tabii.
Bu normal tatlı suda da böyle. Mesela geçen bir takipçim var. Su koydum, ertesi gün balık koyabilir miyim?
Yok.
Ya dedim öyle bir şey yok. Bir hafta iki hafta onda bile yani.
Yani bunda minimum kırk gün beklenmesini biz tavsiye ediyoruz ama çoğu hobici daha otuz günü doldurmadan balık mercan eklemeye başlıyor.
Lepistes'te bile buna şey yapacaksın. Anladım. Peki nasıl anlayacağız böyle? Diyelim ki otuz gün kırk gün bekledik.
Zaten inanılmaz bir kahverengileşme, diatom patlıyor deniyor bizim sektörde buna.
Patlıyor. Ha, kahverengileşme başlıyor.
İnanılmaz bir kahverengileşme oluyor. O esnada konç dediğimiz salyangozlar var. Onlardan atıyoruz. Akvaryumu temizliyor bunlar.
Hı hı.
Oradan zaten diatomun oluştuğunu görebiliyoruz.
Balıkları böyle tane tane mi eklemek daha doğru yoksa ha- bütün balıkları aynı anda mı eklemek sence? Daha iyi mantıklı.
Şimdi nano akvaryumda zaten kapasite belli. Yani beş altı tane balık koyabiliriz en fazla.
Hı hı, aynen.
Ee, yumuşak türlerden deyin. Onlardan önce koyarız.
Hı hı.
Sonrasında agresif tür koymak istiyoruz. Mesela rengi çok güzel ama dotubeyimiz var. Çok agresiftir. Onu en son koymayı tercih ederiz.
Hı hı. Aynen.
Çünkü ilk koyarsan yer tutar. Akvaryuma başka balık eklemiyorlar.
Dotiler agresif mi? Çok mu?
Agresif. Agresif yani.
Hı, ya ben onu barışçıl biraz zannediyordum. Hatta birine de barışçıl diye şey yaptım çünkü diğer balıkları aynı yere koyduğun için dedim herhalde barışçıl bir balık gibi geldi.
Dotubeyler hmm. Hı hı. Dotubeyler e, elli metrekare alanı sahipleniyor resifte.
Oo, anladım.
Başka dotubey dahi eklemi şey yapmıyor, kabul etmiyor, dövüyor.
Ulan favo- favori balığım valla ona dikkat etmem <laughs> lazım. Öyle, doğru. Ee, ama onun dışında mesela şuradaki sürü balıkları çok tatlı.
Kromistler uysal balıklar.
Çok uysallar.
Mesela şu tam bir katildir, siyah beyaz olan.
Ha, damsel.
Ben aynı anda koyduğum için şu an dövüşmüyor ve kalabalık olduğu için dövüşmüyorlar.
Bicolor Angel ne durumda?
O sakindir, o karışmaz ama mercanları tırtıklayabilir işte biraz.
O sakin. İyi. Mercan varsa o sıkıntı. Aynen.
Aynen.
Maşallah ya, güzel bir şekilde arkadaşlar. Yani gözünüz çok korkmasın. Her şey tecrübeyle yavaş yavaş olacak bir şey. Ve artık birçok şey yaptıysanız sonunda buna gelmeniz bence en doğrusu. Yani bunu da bir denemek lazım, değil mi?
Evet.
Sonuç olarak. Yani bu hobiye gönül vermiş insanların için level son diyoruz. Yani diskustan bir sonraki level <laughs> budur diyorum ben, öyle diyorum.
Aynen.
Yani evet, maşallah.
Bu sonu olmayan bir son. Bu hobi. Sonu yok. Ama son.
Ucu bucağı yok, aynen.
Hobi de son.
Ucu bucağı yok bunun.
Ama sonu yok.
Gerçekten öyle. Yani bu küçük bir tankla başlarsınız arkadaşlar. Ondan Evet arkadaşlar, bir tane de siyah görüyorsunuz. Siyah kurdele mürenimiz. Yani ileride bu kadar büyük bir tankta yapabilirsiniz maşallah. Gördüğünüz gibi.
İnşallah zamanı geldiğinde böyle tanklarda balık beslemek nasip olur. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bahsettik. Yani Harun ortalama kafadan hesaplama yapmak gerekirse bugün bu, yani bu, bu zamana kadar anlattıklarımızdan yani ne kadar bir parayı gözden çıkarmak gerekiyor nano için?
elli elli bin nano akvaryum için ortalama kırk elli bin civarı bir e, fiyat ile güzel bir akvaryum olur.
Balık balık türü balıklar içinde mi yoksa balıklar dışında olarak mı?
Ya zaten dediğim gibi belirli bir sayıda balık koyabiliyoruz.
Hı.
Onlar da içinde diyebiliriz.
beş altı tane. Aynen aynen.
Aynen.
Yani balıklar zaten o konulacak balıklar da öyle çok şey değil. Ne derler? Büyük balıklar değil. Evet inşallah.
Şimdi mercan da eklerlerse biraz daha artabilir tabii.
Hı hı.
Bir mercan var elli bin lira.
Yani takipçiler bana hep soruyor çünkü yani ne kadar olur, ne kadar olur, ne kadara mal olur. Bu şekilde artık aydınlanmış olurlar. Yani arkadaşlar size tavsiyem artık ne zaman kuracaksınız? Çünkü her dakika dolar yükseliyor, her dakika bir şey yükseliyor, fiyatlar artıyor. Şu anda güncel fiyat kırk ile elli arası diyoruz. Bu şekilde ellilik bir tank, nano bir tank için. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hayatım Hayvanlar kanalı olarak hepinize sevgiler, saygılar. Abone olup like atıp videomuza hype puanı verirseniz de seviniriz. Harun'un da kanalı var arkadaşlar. Harun Yıldız unutmayın. Şey yapmayın. Ona da mutlaka abone olun. Ondan da bir sürü güzel videolar gelecek. Daha güzel balıklar gelecek değil mi Harun?
Evet, bayağı gelecek.
Psikopat balıklar gelecek arkadaşlar zamanı geldiğinde. Evet kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.